Hiç kendinize şu soruyu sordunuz mu? Hayatımı gerçekten ne engelliyor? Dışarıdan bakınca cevabımız hep aynı olur. Zaman yetmiyor deriz. Param yok deriz. Doğru insanlar karşıma çıkmadı deriz. Ama gerçekte hayatımızı en çok durduran şey kaybetme korkusudur. Bir işte çok uzun süre kalırız çünkü işsiz kalmaktan korkarız. Sevmediğimiz insanlara katlanırız çünkü yalnız kalmaktan korkarız. Hayal bile kurmayız çünkü gerçekleşmezse hayal kırıklığı yaşayacağımızı biliriz. Ve sonra gün gelir kendimize dönüp bakarız ve fark ederiz korkularla korunmuş bir hayat aslında yaşanmamıştır. İşte tam bu noktada binlerce yıl öncesinden bir ses yükselir, Stoacı filozofların sesi ve o ses bize şöyle der: kaybetmekten korktukça zaten kaybediyorsun. Çünkü korkular seni zincire vurur ve zincirle yürüyemezsin, koşamazsın, uçamazsın. Bugün sana stoacılığın belki de en sarsıcı ama en özgürleştirici ilkesini anlatacağım. Kaybedecek hiçbir şeyin yokmuş gibi davranmak. Bu bir meydan okuma değil sadece. Bu zihnindeki duvarları yıkmaktır. Bu kontrol etme arzusunu bırakmaktır. Ve bu en önemlisi gerçek özgürlüğe adım atmaktır. Çünkü ne zaman ki kaybetmeyi göze alırsın, işte o zaman gerçekten kazanırsın. Neyi kaybetmekten korkuyorsun? Marcus Aurelius şöyle der: sahip olduğun hiçbir şey sana ait değildir. Hepsi geçicidir, hepsi emanettir. Bu cümleyi ilk duyduğunda insan ürperiyor. Çünkü sahip olduklarımızı sonsuza kadar bizde kalacakmış gibi seviyoruz. İşimizi, evimizi, paramızı, ilişkilerimizi. Oysa hepsi birer geçici misafir. Bugün gurur duyduğun o kariyer, kırılmasın diye üzerine titrediğin o dostluk, sanki sonsuza dek senin olacakmış gibi bağlandığın her şey, zamanı geldiğinde senden alınacak. Çünkü hayat bize hiçbir şeyin garantisini vermez. Aslında korkunun kaynağı bir şeyi kaybetmek değil, onu sürekli sanmak, onu hak ettiğini düşünmek ve onsuz bir hayatı tahayyül edememek. Ama stoacı bir bakış açısı şunu fısıldar sana: kaybedebilirim. Bu cümle bir yenilgi değil, bir zaferdir. Çünkü bu farkındalık seni zincirlerinden kurtarır. Kaybedebilirim diyebilen bir zihin artık korkmaz, kayıplarla savaşmaz. Onları kabul eder ve yeniden yürümeye devam eder. Gerçek özgürlük hiçbir şeye körü körüne bağlı kalmamaktır ve o özgürlük kaybetmekten korkmuyorum diyebildiğin an başlar.
Sahip olmak değil, olmak üzerine kurulu bir hayat. Stoacı filozof Epiktetos'un en önemli uyarılarından biri şuydu. Sahip oldukların seni tanımlamaz, kim olduğun tanımlar. Bugün bir ünvanın olabilir. İsminin önünde koca bir müdür, doktor ya da C E O yazabilir. Belki güzel bir evin, pahalı bir araban, gösterişli bir hayatın vardır. Ama tüm bunlar gerçek seni yansıtmaz. Bunlar sadece sahip olunan şeylerdir ve her sahip olunan şey kaybedilmeye mahkumdur. Şimdi kendine sor, hepsini bugün kaybetsen kim kalır geriye? Kendi içinde gerçekten kim olduğunu biliyor musun? Eğer senliğini, değeri dışarıdan gelen şeylere bağladıysan, hayat sana bir tokat attığında darmadağın olursun. Bir işten kovulduğunda, bir ilişkin bittiğinde ya da statünü kaybettiğinde kendini de kaybedersin. Ama stoacı felsefe sana bambaşka bir temel sunar, olmaya odaklan, güçlü bir karakter olmaya, onurlu bir insan, sabırlı bir birey, adaletli bir dost olmaya. Çünkü olmak senden alınamaz. O senin içinden doğar ve sen onu büyüttükçe seni ayakta tutan en büyük dayanak haline gelir. Sahip oldukların geçicidir ama kim olduğun sonsuzdur ve gerçek güç dışarıdan aldığınlarla değil, içeriden inşa ettiklerinle gelir. Her an her şeyi kaybedebileceğini hatırla. Memento mori. Stoacı felsefenin en sarsıcı ama en özgürleştirici uygulaması. Memento mori, ölümü hatırla. Bunu ilk duyduğunda kulağa karanlık, kasvetli ya da ürkütücü gelebilir. Ama aslında bu yaşamanın en aydınlık halidir. Çünkü Stoacılar bize şunu öğretti. Gerçek yaşam, ölümlülüğü fark ettiğin anda başlar. Sabah uyandığında kendine sadece bir şey hatırlat. Bugün her şey bitebilir. Bugün sevdiğin birini kaybedebilirsin. Bugün işler yolunda gitmeyebilir. Hatta bu beden, bu nefes bile son olabilir. Ama bu düşünce seni karamsarlığa değil, bilince götürür. Çünkü geçiciliği hatırlamak her anı kıymetli kılar. Sıradan bir günü bile dolu dolu yaşamanı sağlar. Artık yarına ertelenmiş planlar olmaz. Artık nasıl olsa zaman var diye ötelenmiş hayaller kalmaz. Artık insanları kırmak, küsmek, öfkelenmek lüks değildir. Memento mori demek. Her şeye sahipmiş gibi değil, hiçbir şeye sahip değilmiş gibi yaşamak demektir. Çünkü her şey geçici ve geçici olan şeylere sonsuz değer yüklemek seni sadece kırılgan yapar.
Ama ölüm bilinciyle yaşarsan her şeyi bilinçle seçersin. Sözlerini, tepkilerini, kararlarını, günün sıradan bir anını bile anlamla doldurursun. Ve işte o zaman korkular değil, sen hayatına yön vermeye başlarsın. Memento mori, unutma değil, hatırla diye söylendi. Çünkü hatırlayan insan gerçekten yaşamaya başlar. Kaybetmek korkulan değil, arzulanan bir şey olabilir. İlk bakışta bu düşünce sarsıcıdır. Kaybetmek bir arzudur demek, kulağa delilik gibi gelir. Ama Stoacılara göre gerçek özgürlük bazen sahip olduklarını yitirerek gelir. Çünkü bazı bağlar görünmez zincirlerdir. Bazı ilişkiler seni senden uzaklaştırır. Bazı işler seni ruhen öldürür. Bazı alışkanlıklar seni sessizce içten çürütür ve bir gün evren senden bu bağları çekip alır. Sen buna kaybetmek dersin ama gerçekte bu yeniden doğmaktır. Bir ilişki bittiğinde sana sevilmeyi değil, kendini sevmeyi öğretir. Bir işten çıkarıldığında güvenliği değil, yaratıcılığı öğrenirsin. Bir dost gittiğinde boşluğu değil, içsel dayanıklılığı tanırsın. Stoacılar bu yüzden kaybı düşman değil, öğretmen olarak görür. Çünkü seni en çok değiştiren, en çok büyüten kaybettiğin şeylerdir. Kaybı kabullenmek yetmez, onu anlamak, içinden geçmek ve dönüştürmek gerekir. Marcus Aurelius der ki, her şey senin lehine işler. Yeter ki sen bunu o şekilde kullanmasını bil. Bir şeyin gitmesi senden bir parçayı eksiltmez. Tam tersine sana gerçekte kim olduğunu hatırlatır. Ve bir gün şunu fark edersin, en büyük kazanımın kaybettiklerinden sonra gösterdiğin sabır, sükunet ve büyümedir. O yüzden Stoacı şunu sorar, bu kayıp bana ne öğretiyor? Çünkü sarsılsan bile yıkılmazsın, yıkılsan bile yeniden kurarsın. Ve kurduğun her yeni sen bir öncekinden daha bilinçlidir. Unutma, bazı şeylerin gitmesi senin kurtuluşundur. Ve bazen kayıptan gelen huzur, sahiplikten gelen korkudan daha değerlidir. Zincirlerinden kurtul, cesur davran, korkusuz ol. En derin özgürlük dış dünyadan değil, iç dünyandan gelir. Ve içsel özgürlük şu cümlede gizlidir. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Bu bir umursamazlık değil. Bu farkındalığın zirvesidir. Bu hayatın geçiciliğini kabullenmiş bir bilgenin cesaretidir. Çünkü düşün, bugün seni durduran, erteleten, adım atmaktan alıkoyan şey ne?
Hayalini neden erteledin? Gerçeğini neden sakladın? Sınırlarını neden zorlamadın? Çünkü içten içe şunu düşündün: ya rezil olursam, ya başarısız olursam, ya kaybedersem. Ve bu düşünce seni zincirledi, cesaretini kırdı, kendin olmanı engelledi. Ama stoacı felsefe seni dürüstçe yüzleştirir. Zaten her şey geçici. Zaten bir gün her şeyi kaybedeceksin. O halde neden bugünü yarım yaşayasın? Kendine şu soruyu sor. Eğer hiçbir şeyi kaybetmekten korkmasaydım, bugün ne yapardım? Cevap seni korkutuyorsa işte orası senin zincirinin olduğu yerdir. Çünkü en derin cesaret dış tehditlere karşı değil, iç korkularına karşı gösterdiğindir. Dürüst ol. Ne zaman kendin oldun, ne zaman sustun, ne zaman adım attın, ne zaman kaçtın. Artık kaçmak yok, artık saklanmak yok. Çünkü korkunun ötesinde senin gerçek potansiyelin var. Ve o potansiyel cesurca yaşanmayı bekliyor. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendi içini yöneten bir imparator kadar güçlüdür. Senin zincirin korkun, anahtarın ise farkındalığın. Kır zincirlerini, kaybedecek hiçbir şeyin yokmuş gibi yaşa. Çünkü aslında sadece korkunu kaybettiğinde gerçekten kazanmaya başlarsın. Konfor alanın değil, cesaret alanın olsun. Stoacılık hayatı bir rahatlık oyunu olarak değil, bir karakter sınavı olarak görür. Ve bu sınavda en çok çakıldığımız yer konfor alanlarımızdır. Konfor seni uyuşturur, cesaret seni diriltir. Stoacı prensip tam olarak bunu anlatır. Çünkü konfor alanı başlangıçta huzurlu gibi görünür. Ama zamanla seni uyuşturur, yaratıcılığını köreltir, hayal gücünü boğar, sen hala aynı yerde kalırsın ama dünya değişir. Fırsatlar akar, sen izlersin. Güvende hissetmek güzeldir, evet. Ama gelişim hiçbir zaman güvenli alanlarda gerçekleşmez. Gelişim, riskin, bilinmezliğin ve cesaretin olduğu yerde başlar. Düşünsene, bugün seni huzurlu yapan şeyler yarın seni nasıl zincirleyebilir? Belki bir iş, belki bir ilişki, belki de bir alışkanlık, hepsi zamanla seni olduğu yerde tutabilir ve sen büyüyemeden çürümeye başlarsın. Bu yüzden stoacılar der ki, kendini rahat hissettiğin yerde çok uzun kalma. Çünkü orası zamanla seni yavaşça öldürür. Cesaret alanı ise tam tersidir. Seni zorlar, seni terletir ama seni canlandırır. Hatalar mı yaparsın? Elbette. Ama bu hatalar seni büyütür. Yanlış mı yaparsın? Tabii ki. Ama o yanlışlar seni doğruna götürür. Ve en önemlisi hareket edersin. Unutma, hiçbir devrim, hiçbir dönüşüm, hiçbir başarı konfor alanında doğmamıştır. O yüzden kendine şu soruyu sor.
Bu kararımı gerçekten istiyor muyum? Yoksa sadece rahatsızlık hissetmekten mi kaçıyorum? Çünkü kaybetmeyi göze alan insan gerçek anlamda harekete geçebilir ve sadece harekete geçen değişimi başlatır. Sahip olmadıklarına değil, sahip olduğun güce odaklan. İnsanın zihni eksik olana odaklanma eğilimindedir. Oysa stoacılık dikkatimizi ters yöne çeker. Eksik olana değil, zaten elinde olana odaklan. Epiktetos'un şu sözü bu anlayışı kökten değiştirir. Bir şeyi elde edememek seni üzmesin, onu istememeyi öğren. Bugün neleri istiyorsun? Daha çok para mı, daha çok beğeni mi, daha çok ilgi mi? Ve bir düşün, bu istekler yüzünden iç huzurundan neler çalıyorsun? Çünkü bir şeyi çok istemek, ona sahip olmadığında seni zayıflatır, ona ulaşamadığında seni küçültür. Ama stoacı bir bakış şunu söyler. Gerçek zenginlik daha fazlasına sahip olmakta değil, daha az şeye ihtiyaç duymakta yatar. İşte bu yüzden dış dünyanın ne sunduğu değil, senin nasıl yanıt verdiğin önemlidir. Birileri seni yoksun bırakabilir. Bir fırsat senden alınabilir. Bir kapı yüzüne kapanabilir. Ama içindeki güç, yani düşüncelerin, tutumun ve tepkilerin sana aittir. Hiç kimse onu senden alamaz. Ve sen o içsel güce tutunduğunda hayatın sana getirdiklerinden korkmazsın. Çünkü sen hayatın ne getirdiğiyle değil, senin ne getirdiğinle tanımlanırsın. Sahip olmadıkların seni yetersiz kılmaz. Ama sahip olduklarını görememen seni daima yoksul hissettirir. O yüzden gözünü eksik olana değil, kalbini güçlü olana yönelt. Çünkü gerçekten anlaman gereken şey şudur: sen zaten varsın ve içindeki güç en büyük sahipliğindir. İşte o zaman hayat sana yön vermez. Sen hayata yön verirsin. Onay beklemeyi bırak, kendini onayla. Hayatını hiç fark etmeden başkalarının gözleriyle yaşamaya başladığında artık senin hayatın olmaktan çıkar. Ne derler? Beğenirler mi? Uygun bulurlar mı? Bu sorular fark ettirmeden zihnine yerleşir. Ve sonra seni yönlendiren pusula kendi iç sesin değil, başkalarının beklentisi olur. Oysa stoacılık insanın en derin gücünün kendi yargısına güvenmek olduğunu söyler. Epiktetos der ki, başkalarının fikirleri seni tanımlamaz. Senin ne olduğun, onların ne düşündüğüyle değil, senin neye inandığınla ilgilidir. Peki neden bu kadar onay peşindeyiz? Çünkü onay ait hissettirir. Ama aynı zamanda zincirler. Başkalarının beğenisiyle beslenen biri, o beğeni kesildiğinde aç kalır. Gerçek güç şurada başlar.
Kendi kararına saygı duymakta, kendi düşüncene güvenmekte, kendi yolunu çizebilmekte bu kolay değildir. Çünkü bu yalnız yürümeyi göze almaktır. Çünkü bu bazen alkışlar kesildiğinde bile yola devam etmektir. Ama unutma, en kararlı yürüyüşler en sessiz anlarda başlar. Kendi iç sesin bazen dış dünyanın tüm bağırışlarından daha bilgedir. Ve sen o sesi bastırmadığında artık onay bekleyen biri değil, kendini onaylayan biri olursun. İşte o zaman ne eleştiriler seni sarsar, ne alkışlar seni sarhoş eder. Çünkü sen kendine olur demişsindir. Ve bir insan kendine evet dediğinde tüm dünya hayır dese bile yoluna devam eder. Kendini onayla, kendine güven. Çünkü senin yüreğin dış dünyanın hiçbir hükmüne ihtiyaç duymayacak kadar değerlidir. Bırakmak zayıflık değil, bilgeliktir. Toplum bize hep şunu öğretti: tut, vazgeçme, dayan. Sanki bırakmak kaçmakmış gibi. Sanki vazgeçmek bir tür yenilmişlikmiş gibi. Ama Stoacıya göre bırakmak bir cesarettir, bir farkındalıktır, bir bilgeliktir. Epiktetos der ki, sana zarar veren şeyi terk etmek bir kayıp değil, bir kazançtır. Zehirli bir ilişki, seni tükenmiş hissettiren bir iş, sana acıdan başka bir şey sunmayan alışkanlıklar, tutundukça seni içten içe tüketir. Ama sen hala bırakmazsın çünkü korkarsın. Kendini o şeyle tanımlamışsındır. Onsuz kimim ben diye sorarsın. Ama gerçek şu ki bazen en büyük büyüme vazgeçtiğin yerde başlar. Bir şeyi bırakmak onu küçümsemek değildir. Sadece kendine daha uygun olanı seçmektir. Bazen bırakmak seni hafifletir. Omzundaki yükleri indirir, yolunu açar. Dolu bir bardak içine yeni bir şey alamaz. Bazen boşalman gerekir. Kendine yer açman gerekir. Bir stoacı her şeye dört elle sarılmaz. Ne zaman tutacağını, ne zaman salacağını bilir. Çünkü bilir ki bırakmak kaybetmek değildir. Bırakmak büyümektir ve bazen sadece gitmesine izin verdiğin şeyler seni özgürleştirir. Korkma, bırak. Yeni bir senin doğmasına izin ver. Gözünün önüne hiçlik gelmeli ki her şeyin değerini anlayasın. Stoacıların en derin bakış açılarından biri şudur: her şey elimizden alınabilirmiş gibi yaşa. Bu seni karamsarlığa değil, tam tersine derin bir şükre ve anlayışa götürür. Çünkü bir şeyi ne zaman kaybedebileceğini bilirsen, onunla geçirdiğin her an sana bir armağan gibi gelir. Bir dostunla ettiğin sade bir sohbet, annenin sesi, eline aldığın sıcak bir fincan kahve, oturduğun sandalyenin sağlamlığı, dışarıdan gelen kuş sesleri, bunların hepsi bir gün olmama ihtimaliyle daha da kıymetlenir. Kaybedecek hiçbir şeyin yokmuş gibi yaşamak sadece cesaret değil, Derin bir teşekkür hali getirir. Çünkü hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Ne sabahları uyanacağının, ne de sevdiğin insanlara bir daha sarılacağının ve bu farkındalık seni şu ana çeker. Sana dışarıdan bakan biri hiçbir şeyin yok sanabilir. Ama sen içinde bir doluluk taşırsın. Çünkü her şeyin farkındasındır. Ve farkında olan bir insan zaten kaybetmeye başlamıştır. Ama aynı zamanda gerçek yaşamaya da başlamıştır. Hiçliğe bak ki sahip olduklarının değerini anlayasın. Bugün gözünü kapat ve bir an için hiçbir şeyin olmadığını hayal et. İşte o zaman küçük gibi görünen şeylerin nasıl muazzam hediyeler olduğunu anlayacaksın ve belki de ilk kez hayatla gerçekten temas edeceksin. En büyük kazanç, kendin olabilmek. Bu dünyada kazanılması en zor şey altın değil, şöhret değil, başarı da değil. En büyük kazanç kendin olabilmektir. Çünkü dünya senden sürekli bir şeyler ister. Bir rol, bir maske, bir kimlik. Çevren sana şunu fısıldar: daha fazlası ol, daha iyi görün, daha uyumlu davran. Ama Stoacı felsefe bunun tam tersini söyler. Doğana uygun yaşa, başkası olma, kendine sadık kal. Marcus Aurelius kendine her sabah şu soruyu sorardı. Bugün doğama uygun yaşadım mı? Yani içsel değerlerine, ahlakına, vicdanına, gerçek özüne sadık kaldın mı? Çünkü dış dünyanın kuralları değişir. Bir gün takdir ederler, bir gün eleştirirler. Ama sen kendi doğanı bildiğinde dış dünyanın rüzgarı seni savuramaz. Sen kendi rotanda, kendi pusulanla yürürsün. Peki neden bu kadar zor kendin olmak? Çünkü insanlar tarafından reddedilmekten korkarız. Toplumdan dışlanmaktan, sevilmemekten. Ama şunu unutma. Başkalarının sevgisiyle kendini tanımlarsan, onların nefretine de esir olursun. Gerçek güç, başkalarının alkışına ihtiyaç duymadan kendi iç sesini takip edebilmektir ve bu kaybı göze almayı gerektirir. Belki birkaç dostunu, bir işi, bir konforu bırakman gerekir. Ama karşılığında ne kazanırsın biliyor musun? Kendini. Ve kendini kazanan biri hayatta her şeyi kaybetse bile gerçekten kaybetmiş sayılmaz. Cesaret, kendin olmaktan vazgeçmediğin anda başlar. Ve o cesaret seni bu dünyada sıradan biri olmaktan çıkarır, özgün biri yapar, gerçek biri. Ve unutma, kendin olmak en büyük direniştir ve aynı zamanda en büyük özgürlüktür.
Hayat, ne kadar plan yaparsan yap kendi bildiğini okur. Sana hiçbir garanti vermez, hiçbir söz vermez. Ve evet, sana hiçbir şey borçlu değildir ama sen kendine çok şey borçlusun. Korkmadan yaşamak, gerçekten sen olarak yaşamak, zihninde kurduğun hapishaneleri yıkmak, sana ait olmayan beklentilerden özgürleşmek. Stoacı gibi yaşamak demek, dışarıdaki fırtınaya değil, içerideki sükunete odaklanmak demektir. Kaybetme korkusuyla değil, iç huzurunla yürümektir. Her sabah Marcus Aurelius'un sözünü hatırla, zihnini özgürleştirdiğinde hiçbir şey seni tutsak edemez. Ne insanlar, ne korkular, ne de geçmişin. Çünkü seni zincirleyen hiçbir şey senin iznin olmadan güce sahip değildir ve o izni artık geri almanın zamanı geldi. Bugün burada bir karar ver. Artık kendin için yaşayacaksın. Artık geçmişin değil, potansiyelin konuşacak. Artık korkular değil, cesaretin seni yönlendirecek. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara stoacı adımlarla ilerliyorum. Yazın ki topluluğumuzun ne kadar büyüdüğünü görelim. Bu hem sizin kararlılığınızı gösterir hem de diğer izleyicilere ilham olur. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşarak topluluğumuza katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.